Bu hafta pazarda patates fiyatlarında bir düşüş olduğu söyleniyor. Şimdi patates tezgahındayız. Birinci ağızdan duyacağız.
Patates taze başladığı için biraz fiyata tabii ki düşüyor ister istemez. Önceki patates ihracat olduğu için onun o yönden biraz yüksek ama taze çıktı şükür biraz fiyata düştü yani.
Nedir kilosu, kaç kilosu kaç lira?
Önce 4 liraydı, şu anda 2 lira. 2 lira tabii 2 lira. Yarı yarıya fiyat farkı var yani. Fark var.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler. Yaz mevsiminin olmazsa olmazı çilek. Şimdi de çilek fiyatları hakkında birkaç bilgi alacağız.
Buyurun. Efendim?
Çilek fiyatları hakkında.
Çilek fiyatları yani şu anda her şey yüksek. Çilek de yani çilek de normaldir yani. 3,5-4 TL 5 TL arası.
Çilek çıktığından beri aynı fiyatlarda mı satıyorsunuz yoksa değişme oldu mu?
Aynı fiyat. 4 lira yani 5 3,5 4 5 arası o civarında.
Alıcısı oluyor mu peki?
Alıcısı oluyor yani. Nasıl diyeyim? Erik mesela elma portakal bitiyor ya. O yüzden şu an meyve bir tek çilek var. Çilek var, erik var. Erik de pahalı olduğu için çilek yine gidiyor.
Pazarda fiyatlar nasıl? Memnun musunuz? Yaz da geliyor, kış sebzeleri her şey bitti.
Mevsim itibariyle fazla pahalı. Geçiş dönemi olduğu için.
Geçen seneye nazaran bu sene taze fasulyeyi nasıl değerlendireceksiniz fiyatları?
Fiyatlar aynı, bir sıkıntı yok herhangi bir.
Peki taze fasulye temininde yani ürün alınmada bir sıkıntı var mı?
Hayır, yok. Her şey normal.
Fiyatlar nasıl?
İyi kızım iyi.
Hı hı. Memnun musunuz? Yani biraz daha düşse iyi olmaz mı bütçeniz?
Daha iyi olur tabii.
Hı hı. Neler aldınız sorması ayıp.
Çilek aldım, taze fasulye, biber.
Geçen hafta da çilek aldınız mı?
Evet.
Fiyatlar değişmiş mi biraz?
Aynı aynı.
Aynı fiyat. Bu yıl domates tezgahları nasıl? Domates hasat döneminde yeteri kadar ürün alındı mı? Nasıl değerlendireceksiniz domates?
Hasat ürün fazla alınmadı. Fiyatlar da çok yüksek bu ara. Valla tüketicinin de üreticinin de işi zor. Bu şartlarla geçinmek de zor yani.
Vatandaşlar domates alırken bol bir şekilde alamıyor mu artık?
Alamıyorlar. Yarım kilo, bir kilo öyle.
O da sizin taleplerinize, sizin masrafınıza şey olmuyor, yeterli olmuyor.
Evet. Evet. Bizim masraflarımızı kurtarmıyor.
Şubat ayında pazar sergilerine düşen enginar Mayıs ayında tükeniyor. Şimdi enginarla ilgili birkaç bilgi alacağız. Bakalım piyasası ne durumda?
Enginarlar soğuk nedeniyle bu sene biraz darbe gördü. Darbe görmesinin sonucunda fiyatlar bayağı bir yüksek. 2 lira toptan vaziyetinde, satılış da aynı şekilde 2, 2,5 bu şekilde satılıyor.
Sezon sonuna kadar da böyle satılacağından eminim.
Teşekkür ediyorum, hayırlı işler. Geçen yaz limon tezgahlarındaki etiketler bir hayli yüksekti. Bu yıl limonlar ne kadar, neden geçen sene bu kadar pahalıydı, şimdi neden ucuzladı?
Geçen sene çok pahalıydı ama bu sene ucuzladı. Bilmiyorum neden. Biz Mersin'den getiriyoruz. Daha ucuza geliyor. Bir de şeyler halciler İzmir'den alıyorlar. Daha pahalıya satıyorlar, evet.
Peki Manisalılar Mersin limonunu seviyor mu?
Evet, seviyorlar.
Mersin limonunun özelliği ne?
Daha çok sulu oluyor. Çünkü bazıları fabrikadan çıkıyor.
Şu an pazarda bir tezgahtayız ve benim mesela tatmadığım lezzetler var. İsimlerini bile bilmediğim. Şimdi pazarcı arkadaşımız, isminiz neydi?
Hüseyin abi. Hüseyin.
Hüseyin. Hüseyin bize bu meyveler nedir? Türk halkı talep ediyor mu? Bunları anlatacak kısa bir şekilde.
Hepin abi bu şeker için iyi bir lazım, şekere iyi geliyor. Halk bunu tanıyor abla. Bu şeyde oluyor. Sarıgöl'de çok oluyor. Manisa'da.
O yüzden yeniyor. Tadı peki nasıl? Tatlı mı? Ekşi mi?
Kavunun olmamış hali.
Bu yıl kabak, patlıcan nasıl değerlendiriyorsunuz? Fiyatlar nasıl geçen seneye nazaran?
Ben yardım ediyorum, burada çalışmıyorum ama geçen senekiyi bilmem de bu seneki fiyatlar biraz yüksek gibi. Milletin alış gücü biraz zorlanıyor.
Bu sene peynir fiyatları nasıl geçen seneye nazaran?
Vallahi çok bir fark yok. Aynı. İşler biraz sıkıntılı ama inşallah daha iyi olmasını bekliyoruz.
Şimdi bir peynir reyonundayız. Beyefendi bize peynirlerini anlatacak. Geçen seneye nazaran fiyatları değerlendirecek. Neler söyleyeceksiniz?
Peynir reyonumuzu haftanın 5 günü açıyoruz, 4 günü açıyoruz. Fiyatlar geçen seneye göre çok büyük bir yükselme yok. Yalnız yazın biraz fiyatlar artıyor. Sütün azlığından dolayı, dondurma sezonun ve ayran sezonundan dolayı fiyatları biraz artıyor ama genelde fiyatlar aynı yani. Biz de burada satmaya çalışıyoruz. Ben size ikram edeyim.
Şu küçük fazla şey yapmayayım.
Aha. Buyurun.
Allah. Alayım düşmeden. Ne peyniridir bu?
Bunun adı ezine peyniri, yarım yağlı oluyor.
İnek mi, koyun mu?
Tuz, inek peyniri oluyor. Az tuzlu oluyor. Bunun özelliği o. En güzel peynirlerimizden birisidir.
Gerçekten de güzel. Teşekkür ediyorum, hayırlı işler.
Rica ederim. Sağ olun.
Cumhuriyet Halk Partisi'nden Manisa Milletvekili Özgür Özel'le birlikteyiz. Karaköy pazarındayız. Vatandaşın nabzını tutmaya geldiğinizi düşünüyorum ben de. Biraz evvel sorduk, vatandaşlar çok şikayetçi. Siz neler neler söyleyeceksiniz?
Şimdi vatandaş şikayetçi olmakta haklı. Patates satana gidiyorum. Diyorum ki kuyumcu esnafı bu arkadaş diyorum. Çünkü altın değerinde ürün satıyor. Ama o da şikayetçi. Çünkü eskiden çok satıyordu, şimdi az satıyor. Şu anda pazarda büyük bir yangın var. Vatandaşın gerçek enflasyonu öyle açıklandığı gibi bugün enflasyon rakamları açıklandı. Aylık enflasyon 1.65. Beklentilerin çok üzerinde. Ama gerçek enflasyon bunun da çok üzerinde. Türkiye'de her yıl fiyatlar %25-30 artıyor ama enflasyon %8 deniyor, 7,5 deniyor, 9 deniyor. Ama gerçek enflasyon el yakıyor. Vatandaş pazarda alışveriş yaparken biraz önce bir tane file gösterdiler. Şurada 75 liraya yarısı dolmuş daha pazar arabasının 75 liraya ve inanılmaz derecede bir pahalılıkla karşı karşıyayız. Bunun rahatlatılması için vatandaşın cebine önce para girmesi lazım. Arz talep dengesi inanılmaz vatandaşın lehine bozulmuş durumda. 940 lira asgari ücret alan, 500 lira 600 lira emekli maaşı alan vatandaşların bu pazardan gönüllerine göre çıkmaları mümkün değil. İki şey yapacağız. Bir, pazardaki fiyatların belli seviyeye gelmesi için üreticinin maliyetlerinin düşürülmesi ve ürünün devlet tarafından desteklenmesi lazım. İkincisi de alışveriş yapacak vatandaşın alım gücünün artması lazım. 940 lira olan asgari ücretin 1500 liraya, 900 liranın altında olan 1500 liranın altında olan bütün emekli maaşlarının 1600 liraya çıkarılması fevkalade önemli. Ramazan ve Kurban bayramlarında da birer maaş ikramiye vereceğiz. Bunlar vatandaşın yüzünü güldürdüğü gibi pazar arabasını da dolduracak. Bugün 75 lirayla pazara çıktım, arabanın yarısı dolmadı, geri gidiyorum diyen emeklinin hali ortada. Fiyatlar can yakıyor, el yakıyor. Bunun düzelmesi için ben vatandaşlarımıza bir tek şey söylüyorum. Küçücük bir kız çocuğu kolundaki künyesini kaybetse gider düşürdüğü yerlerde arar. Bugün emekliye olan saygıyı, emekliye olan sevgiyi, alın terinin karşılığını biz bir seçim sandığında kaybettik. Emekliler bunu tekrar gidip bir seçim sandığında bulacaklar. Asgari ücretli alım gücünü bir seçim sandığında kaybetti. Asgari ücretli bunu tekrar gidecek, kaybettiği yerde arayacak, seçim sandığında bulacak. Demokrasinin en güzel tarafı vatandaşın önüne sandık gelmesidir. 4 yıldır bu zamlardan şikayet eden, düşük maaştan şikayet eden, asgari ücretten yüksek vergi alınmasından şikayet eden, tarımın desteklenmesinden şikayet eden kim varsa şimdi sandık önüne geliyor. Çalışmayan öğrenciye öğretmen not vermez. Kendisini düşünmeyen siyasiye de vatandaş oy vermez. Ben sizden pazarı gezerken hangi milletvekili pazarda görüyorsunuz diye sormanızı arzu ederim.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir milletvekili olarak mutlaka Manisa'nın bütün pazarlarını teker teker gezmiş, bir yılda 4 kez 5 kez pazarları ziyaret etmiş bir milletvekili olarak bugün CHP'nin ve kendimin karnesinin pazarda iyi olduğunu görüyorum. Ama geçmişte oy alıp pazara uğramayanlara da pazarcının ve vatandaşın tepkili olduğunu da görüyoruz. Bundan sonra iktidar partisi milletvekili olduğumuzda da bundan önce yaptığımız gibi pazarın, pazarcının ve vatandaşın elini tutmaya, vatandaşla birlikte olmaya devam edeceğiz.
Yine yanımızdaydınız dediler.
Evet, vatandaşın yanımızdaydınız demesi önemli. Saruhanlı'da, Alaşehir'de, Akhisar'da ve Manisa'nın toplam 8 ilçesinde bağlar %100 oranına yakın, %90 ile 100 arasında hasar gördü. Manisa'da 1 milyon dönüm arazi ekiliyor, dikiliyor. Bunun 300 bin, pardon düzeltiyorum. Manisa'da 5 milyon dönüm arazi ekiliyor, dikiliyor. 1 milyon dönümü çekirdeksiz üzüm bağı. Bunun 320 bin dönümü ağır hasar gördü bu don olayında.
Sarımsağı nasıl değerlendireceksiniz? Kurusu, yaşı, fiyatları.
Yavrum ben kızıma söyleyeyim. Ben alıp satarım. Ben yani bir şeyim yok. Ben alıp satarım yani kendime.
Peki alıp satarken fiyatlar değişiyor mu siz alırken?
Değişir yavrum. Bak şimdi bir kuru sarımsak kimisi 8'e verir, kimisi 9'a verir, kimisi 10'a verir.
Sen kaça veriyorsun?
Ben öyle demediğini 1 milyona veririm yavrum. Öyle demediğini 1 milyon. Bunu sabahleyin aldım 2 milyona kilosunu.
Fiyatları 3,5. 3,5.
Peki vatandaşın deveci armuduna talebi var mı?
Var.
İşler iyi gidiyor o zaman.
Normal şimdi meyvanın tam bolluk zamanı şimdi. Normal gidiyor şimdi. Herkes meyve var. Birer kilo, birer ikişer kilo alıyorlar işte.
Bezelyenin geçen seneye oranla fiyatları nasıl?
Çok düşük. Çok düşük.
Yani geçen sene daha mı iyiydi?
Evet.
Neden düştü peki?
Vallahi bilmiyorum. Onu ben bilmiyorum.
Havalarda ablacığım kar yağdı.
Havalardan, sıcakta don vurdu.
Dondu. Mahsul olmadı.
Bak.
Şu anda üzüm bağları hepsi komple yanmış.
Bak. Ne hale getirmiş.
Erik çiçekteyken kar yağdı, döküldü.
Soğukta ne hale getirmiş bak.
Bu da aynısı oldu yani.
Peki ilaçlardan dolayı falan oluyor mu yani kullanılan şeyler?
Onlara sormak lazım. Çünkü onlar ekiyor, biz alıcıyız. Ha. Tarlaya eken onlar.
Peki bu nedir? Ben bunu ilk defa görüyorum.
Doğuda geliyor. Ona çiriş. Evet. Yemek oluyor. Evet.
Pazarı nasıl değerlendiriyorsun? Neler aldın? Fiyatlar nasıl?
Vallahi fiyatları yüksek. 100 milyon para elimde bir var oluyor, bir yok oluyor. Yani her şey pahalı.
Aldık. Pahalı.
Hı hı. Yetmiyor, yetmiyor. Yani.
Şimdi yeni yeni sebzeler de çıktı tabii fiyatlar.
Evet, biz kalabalıkız zaten, yetmiyor. Fiyatlar çok yüksek, şikayetçiyiz.
Evet. Siz neler söyleyeceksiniz?
Biz de öyle şikayetçiyiz valla. Yetmiyor. 50 milyon, 100 milyon alıyoruz, yetmiyor yani.
Alıyorsunuz peki öbür hafta pazartesiye kadar da aldığınız erzaklar yetiyor mu?
Yetmiyor, evden ilave ediyoruz. Yani kuru fasulye, kuru bakliyatlardan pişiririz yani, ilave ediyoruz. Öteki yetmiyor, nerede yetecek?
Teşekkür ediyorum.
Bir muz alıp yiyemiyoruz, bir eti alıp yiyemiyoruz yani. Bu hayat böyle olmaz yani. Aç millet aç.
Ne?
Valla fiyatlar yakıyor kızım. Fiyatlar kesemizi de kendimizi de yakıyor bayağı.
Maalesef.
Tabii doğru dürüst bir şey alamıyoruz. Emekliyim. 400 lira ev kirası veriyorum. Hani pazara yetmiyor bile. Bu hafta aldığımızı 2 hafta yiyoruz. Maalesef.
Bir de mutfak ihtiyacı sadece pazarla bitmiyor.
Tabii ki, tabii ki.
Etler var.
Tabii, tabii. Güzel peyniri alıp da yiyemiyoruz bugün.
Bu hafta pazardaki sebze meyve fiyatları nasıl değerlendireceksin?
Vallahi pahalı ablacığım ya. Baksana erik 6 lira. Değil abicim değil. Hadi ver beleş madem. Ucuzsa. Bak işte aldım ha bu kadarcıktan. Siz de ucuz alın. Bize gelesiye kadar ha, giriyor zamlara yani. Vallahi memnun değilim. Ben 3 aydan aya aylık alıyorum. Ondan sonra hiçbir şey almadan eve gidiyorum işte. Ne yapayım yani? Yani nasıl idare edeceğim? Bereket ev kendimin de idare ettiriyorum. Yoksa yani ona şükür ediyoruz. Ha aç değiliz, açık değiliz. Daha ne vatandaşlara bana şükür. Ama onlara daha yazık yani.
Peki pazar fiyatları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Normal, mevsime göre normal.
Mevsime göre normal. Peki her hafta çıkar mısınız pazara?
Tabii.
Peki geçen haftaya göre nazaran?
Bu hafta daha ucuz değil mi?
Fark.
Bu hafta daha ucuz. Daha ucuz.
Ürünler belki fazlalaştı, ondan olabilir mi?
Salatalık falan çok düşük de bir domates pahalı.
Başka neler ucuzlamış size göre?
Patlıcan ucuz. Bir şey domates pahalı kızım, başka şeyler ucuz bana göre.
Fiyatları nasıl değerlendiriyorsunuz? Yeni mi çıktınız?
Biz yeni çıktık vallahi ama pahalı.
Geçen hafta nasıldı?
Biraz daha uygundu. Biraz daha uygun.
Peki neler alacaksınız öncelikle?
Öncelikle ne alacağız? Yaz sebzesi alacağız.
Özledik değil mi?
Yani bunları alacağız çocuğum.
Teşekkür ediyorum.
Bu aradaki fiyat farkı ne oluyor?
İyi alışverişler.
Mesela geçen gün açıklama yaptı. 75 kuruş tarladan çıkıyor diyor, 5 lira oluyor buraya geliyor mesela.
Aradakilerin kazanç kapısı diyelim ona da artık. Bir şey demek istemiyorum yanlış.
Ya bir de bu pazarımızın hani bir hasta olsa, bir yangın olsa bilmiyorum ama giremez.
O konuda çok rahatsızız. Yani şehir içinde olması pazarımızın çok engel. Evet.
Mesela geçen hafta hasta vardı, götüremediler sokağın içerisinde.
Hasta içinde yani zorla
Evet, evet.
Umarım buradan da yetkililer bunu duyar.
elde taşı.
Teşekkür ediyorum. İyi günler. Bu hafta pazar fiyatlarını konuşuyoruz.
Vallahi pazar fiyatları çok pahalı yani. Ben bir emekliyim. Yetmiyor yani maaşımız. Bak şuradan şey aldım 5 lira bezelye. Patates 3 lira. Her şey pahalı. Domates, iyi yenecek domates pahalı. Yani yok, zor yani.